Görkem'in ailesi ve Ünal ailesi birbirine girer. Ancak Görkem hala Fatih'i terk etmemek konusunda kararlıdır. Çünkü artık Fatih'e bağlanmıştır ve Cemal gibi o da takıntılıdır. Görkem'in yaptığı psikopatlıkları anlatmama bile gerek olmadığını düşünüyorum. Doğa, Fatih'in Görkem'e düzenlediği partileri duyunca şok olur ve Fatih'le arasındaki mesafeyi hiçbir zaman kapatmayacağına kendine söz verir. Ancak Doğa'nın burada çok büyük bir yanlışı vardır. Fatih her ne kadar Doğa'yı elde etmeye çalışsa da Doğa'nın önüne sürekli bir engel çıkar ve bu durum Doğa Fatih aşkına maalesef ket vurur. Üstelik Cansu için yolun sonuna gelinmiştir ve nihayet diziden ayrılır. Cansu'nun gerçek yüzünün ortaya çıkması Ömer'i de derinden etkiler, ancak Ömer hayatına odaklanır ve Kıvılcım'la tekrar sevgili olup ardından evlilik yoluna girer. Görkem artık Doğa'dan gerçekten nefret etmektedir ve onu bitirmek için elinden geleni ardına koymaz. Bu noktada tekrar bir üçlü ilişkiye gireceğiz. Doğa, Fatih ve Görkem. Görkem, Fatih'i elde etmek için çok tehlikeli yollara başvurur. Ancak Ünal ailesinin şirketteki kavgası nedeniyle Fatih'in Görkem'den boşanması çok daha kolaylaşır. Üstelik Doğa artık Fatih'e hiçbir şekilde güvenmeyecektir. Fatih ise Ünal ailesine gerçeği açıklamaya çalışırken bir yandan da Görkem'e hesap vermek zorunda kalır. Bu süreçte Doğa, Fatih'in elinden kayıp gidebilir. Yani Fatih kozlarını çok iyi oynamak zorundadır. Ancak Fatih için artık Ünal ailesi umursanmaz hale gelmiştir. Tek isteği Doğa ile tekrar evlenmektir. Bu süreçte Görkem'in hamileliği kavganın dinmesinde büyük bir rol oynar ve Ünal ailesi tekrar sakinleşir. Ancak Görkem son kozlarını oynamaya devam eder. Çünkü yakın zamanda başka bir projede rol alacaktır ve doğum sırasında ölme ihtimali yüksektir. Tıpkı Alev'in öldüğü ve diziden çıktığı gibi.